Rifat Serdaroğlu, Türkiye'nin başka düşmana ihtiyacı yok ki. Sizler varken Türk milletinin başkaca bir düşmana ihtiyacı olmaz ki. Bir yandan A K P, M H P, Hüdapar, DEM partilerinin bilerek, bilmeyerek yaptıkları ağır yanlışlar, bir yandan da Kaptan Köşkü işgal edilmiş C H P'nin saçmalamaları yeterince başımızı ağrıttınız zaten. Ülkemiz nüfusunun yirmi milyonu açlık sınırı altında, elli milyonu da yoksulluk sınırı altında yaşamaya ilk kez mahkum edildi. Milyonlarca emekliyi asgari ücretin altında yaşamak zorunda bırakan ve bunu yirmi üç yıllık tek başına iktidarıyla gerçekleştiren bir yönetimin genel başkanlarının Türk milletinin önünde konuşmaya hakları yoktur. Bu beceriksizler derhal ve acilen defolup gitmelidir. Gitmemekte direniyor, Türk milletini soymaya devam ediyorlarsa Türk milleti bu asalakları göndermesini çok iyi bilmektedir. Örnek mi istiyorsunuz? yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü sadece üç beş Türk aydınının sosyal medyadan çağrısı üzerine on binlerce vatanseverin atasının huzurunda buluşmasını görmediniz mi? İşte bu vatanseverler Türkiye'nin her yerinde yönetimdeki faşist diktayı sandığa gömecekler. Bahçeli Bey M H P grup toplantısında bağırıyor. Gördünüz mü? Neden terörsüz Türkiye diye bağırdığımızı anladınız mı? Gördük Bahçeli Bey, gördük. A B D ve İsrail, Libya, Irak, Lübnan, Suriye'de milyonlarca insanı öldürürken, milyonlarcası evini barkını terk ederken, yüz binlerce Müslüman kadın tecavüze uğrarken, yüz binlerce çocuk kaçırılıp organ kaçakçısı çetelere verilirken, sizin ve ortağınızın bu sürecin eş başkanı olduğunuzda terörsüz Türkiye'yi çok net gördük. Gördük Bahçeli Bey, gördük. Dostunuz Trump ve Netanyahu tarafından terör örgütü Y P G P K K'ya binlerce tır dolusu ağır silahlar verilirken, susmuş, sinmiş, saklanmış halinizle terörsüz Türkiye'yi gördük. Gördük Bahçeli Bey, gördük. Türkiye'nin kara sınırlarındaki mayınları temizleyip, ülkemize Orta Doğu'nun milyonlarca teröristini, itini alıp, demografik yapısını bozmanızdan çok iyi biliyoruz. Gördük Bahçeli Bey, gördük. İsrail'in çok korktuğu Suriye devletini yıkıp, Suriye'nin yarısını İsrail'in almasına ses çıkarmadığınız gibi, Suriye'yi Colani ve Mazlum Abdi gibi iki teröriste teslim ettiğinden biliyoruz sizin terörsüz Türkiye palavralarını. Ya Bahçeli Bey, sizler bırakın terörsüz Türkiye yalanı ile Türk milletini aldatmayı, yirmi üç senede insanları bir lokma ekmeğe muhtaç hale düşürdüğünüzü düşünün. Değil bir ülkenin, kırk ülkenin düşmanı gelse sizler kadar Türk milletine zarar veremez be Halfetili. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.